Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla beraberiz. Ben bugün yeni bir kanal açtım ve bu ilk videomuz, artık Hunger Games oynayacağız. Böyle türlü türlü oyunlar oynayacağız. Benim adım Yağız. Artık sizlerle her türlü oyun oynayacağız. Tabii siz isterseniz, tabii bilgisayarda kabul ederse. Ah. Go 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 go. İnşaata doğru koştum. Ortası biraz yamuk buranın. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar şu an texture pack var. Şimdi bir kılıç çıkarsa. Yay çıktı. Ok da çıktı. Hayır. Almışlar. Hemen koşuyoruz. Kılıcımız bile yok. Koşuyoruz. Adam orada bir şey aldı. Şunu yeme. Oha ya, ben bu kadar ezik değildim Sinik'te ya. Bu arada şu an kimsenin kılıcı yok. Onun için şu an toplu katliam yaşanacak. Ben oradan almayacağım arkadaşlar. Oradaki chest tuzak chest. Size söylüyorum. Bazı şeylerde falan kapatıyorlar ama orada tuzak chest. Tahta kılıç. Hemen armorları yemenizi tavsiye etmem. Neden? Adam falan taş kılıç falan buluyor. Ondan sonra adam geliyor dalıyor falan. Kafalıkta sadece bu varmış. Çok iyi. Şu anlık durumumuz fena değil. Tabii hani benim pek kazanma olasılığım da yok. İlk ona girersem video geliyor genelde. Altın kask çıktı bu arada. Zaten adımla uyumlu bir kanalım var maalesef. M-Break benim. O Mister'dı da bir şey oldu herhalde. Atalya aslında ilkten alırken hesabı yazmayı unuttum. Burada chest vardı, onu alayım. Her chest'e güvenelim.
Demir çıktı gördüğünüz üzere. Ya bize birazcık daha ok çıkarsa aslında ben iyiyim Sneak'te de. Şuradan gidelim. Ben şu an klasik rota yapıyorum. Normalde ben bu şimdiye kadar 2 demir çıkarmıştım ve oradaki trendeki crafting'e gitmiştim. Nerede lan burada? Ot. Başka buralarda genelde adam olurdu. Galiba buralar boşaltıldı. Evet, boşaltılmış. Belki içerisini unutmuşlardır. Bakalım. Ve biz hala tahta kılıçlıyız var. O adam ölmüş burada. 2 tane de demirim var. Abi. Çok iyi. Stick var mı? Ah, stick yok. Şu kuleye gerek. Çok iyi abi. Çok şanslıyız. İlk videodan 4. dakikada bu kadar ilerlememiz. Ya ha, ona zaten normalde yanıyordu. Unuttum. Şuradan hemen. Ah, biraz kazmayın parkurda da. Ya. Ya. Ha. Stick yok mu? Üstteki chest'ten Allah rızası için bir stick çıkarsa iyi olacak arkadaşlar bizim için. İlk ona zaten girdik. Video büyük ihtimalle gelecek. Stick! İstesem şuradan atlardım ama gerçekten bu oyun bizde gibi duruyor. Şu an kimseyi görmek istemiyorum. Demirim de var. Çok iyi. Of of, toplu katliam oldu. 7 kişi kaldı. Buralarda crafting table yoktu değil mi? Daha trene gideceğiz yani. Bu arada çok acıkmışız. Yemek de şöyle var. Ben burada yakma şov yaparım. Aslında arkadaşlar şimdi texture pack'te daha da çok sarıyor oyun. Mantar bölücü yok. Ben texture pack'i öneriyorum. Yok böyle daha siz ben texture pack kuramıyorum. Lazım bana texture pack diye. Aha adam orada. Allah adam orada. Allah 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 Allah. Kim?
Şu an arkadaşlar adamla takım olduk. Şimdi ya çok kötü bir yere düştük biz. Aynen, çok kötü bir yere düştük. Bak şu karşıdan çıkılıyor. Ya koyacak bir şey de yok yani, adamı hasta etmeyin ya. Abi lütfen ya biraz. Yani oradan sonrasını şöyle arkadaşlar biraz malca yapmışlar. Gerçekten. O adamın iron kılıcı vardı ya, beni alır diye korktum zaten. Alacağım onu birazdan. O ya vurma vurma. İşte arkadaşlar ihanetin babası. İhanet ne yapalım? O kadar yani kötü bir video olmadı. İhanetten o adamı ilk baştan zaten alabilirdim. Oradaki bebe de hemen kaçtı. İstesem arkadaşlar işte o adamı öldürebilirdim ama öldürmedim. Yani şu an şey oldu. Güzel bir videoydu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar.